Tarih kitaplarında genellikle birkaç satırla geçilen ama etkileri hala devam eden bir konuyu konuşalım. Amerika'nın Osmanlı topraklarına gönderdiği ilk misyonerlerin hikayesi. Sadece dua etmek, yardım etmek için gelmediler. Onlar okullar kurdular, hastaneler açtılar, zihinleri dönüştürmeye çalıştılar. Ve tüm bunlar modern dünyanın en güçlü devletlerinden biri haline gelen Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk dış yayılma adımlarıydı. Amerika'nın Anadolu topraklarına olan ilgisi sanıldığı kadar yeni değil. Hatta tam tersine. 1800'lü yılların başında iki Amerikalı papaz Boston'dan yola çıktı ve gözlerini Osmanlı topraklarına çevirdi. Amaçları neydi dersiniz? İncil dağıtmak mı? Hayır. Bu Protestanlık inancını yaymak için başlatılmış sistemli bir misyonerlik hareketiydi. 1819 Kasım'ında papaz Levi Parsons ve Plinky Fisk İzmir'e ulaştı. Her ikisi de dönemin şartlarına göre oldukça donanımlıydı. Arapça, Rumca, Türkçe, Fransızca gibi dilleri konuşabiliyorlardı. Geliş amaçları belliydi. Yozlaşmış kabul ettikleri Hristiyanları protestanlaştırmak, Müslümanlara da Batı'nın ideallerini taşımak. Bu hareketin arkasındaki büyük organizasyonsa American Board Teşkilatı'ydı. 1810 yılında kurulan bu teşkilat Protestan misyonerliğini organize eden büyük bir yapıyı temsil ediyordu. Anadolu'yu 3 ana misyona ayırdılar. Batı, Doğu ve Merkezi Türkiye. İstanbul, Harput, Maraş, İzmir gibi şehirlerde istasyonlar kurarak misyonerler aracılığıyla okullar, hastaneler açtılar. Amaç neydi? Elbette sadece iyilik yapmak değil. Bu kurumlar bölgedeki insanlara ulaşmanın en stratejik yoluydu. Eğitim ve sağlık en güçlü iki araçtı. Misyonerler hem öğrencilerin hem de hastaların gönlünü kazanarak toplumsal bir güven inşa etti. Zamanla bu güven ideolojik etki alanına dönüştü. 1886'ya gelindiğinde Osmanlı coğrafyasında yaklaşık 400 Amerikan Misyoner Okulu faaliyet gösteriyordu. Robert Koleji, Merzifon Koleji, Tarsus Amerikan Koleji gibi kurumlar yalnızca azınlıkları değil, zamanla Müslüman öğrencileri de cezbetti. Bu okullarda İngilizce öğretiliyor, fen bilimlerine önem veriliyor, modern öğretim yöntemleri kullanılıyordu. Ancak bu modernliğin arka planında batılı değerler, dini mesajlar ve Osmanlı'nın geleneksel yapısını sorgulatan fikirler de vardı. Bu öğrenciler zamanla doğrudan ya da dolaylı bir şekilde Amerikan misyonerliğinin yerel taşıyıcılarına dönüştü. Tanzimat ve Islahat Fermanı ise bu süreci hızlandırdı. Azınlıklara verilen haklar sayesinde misyoner faaliyetler meşru bir zemin kazandı. Özellikle Ermeni toplulukları bu faaliyetlerin temel hedef kitlesi haline geldi. Osmanlı merkezileşmeye çalışırken Batı destekli bu yapıların etkisi de içten içe bölünmeye başladı. Misyonerlik faaliyeti sadece bir inanç yayma hareketi değildi. Aynı zamanda bir kültürel dönüşüm, hatta siyasi altyapı oluşturma çabasıydı. Bu okullardan çıkan bazı mezunlar ileride siyasi figürler, etnik örgütlenmelerin kurucuları veya ayrılıkçı hareketlerin liderleri oldular. Etki öylesine yaygındı ki bazı bölgelerde devletin eğitim politikalarını şekillendirecek kadar baskı oluşturdu. Bugün hala Anadolu'da bu kurumların izlerini görmek mümkün. Binalar değişti, isimler değişti ama kurumsal miras hala yaşıyor. Bu nedenle Amerikan misyonerliği sadece geçmişte kalmış bir mesele değil. Etkisi bugün bile dolaylı şekilde sürüyor. Bazı okullar isim değiştirerek varlığını sürdürüyor. Bazı hastanelerse modern sağlık kurumlarına dönüşmüş durumda. Eğitimdeki yabancı dil ağırlığı, kültürel kodların dönüşümü, batıya yönelen bakış açısı gibi birçok unsur hala bu mirasın uzantısı olarak karşımıza çıkıyor. Türkiye'nin özellikle eğitim ve kültür alanında dış etkilere açık hale gelmesi bu sürecin günümüzdeki yansımalarından biri.